İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Biz bugün bu ağacımızı sulamak için boru yapacağız. Su havuzumuz da burada. Bunlar kumdan boru yapmak için şekillerimiz. Mavi şekil, sarı şekil, kırmızı şekil ve turuncu şekil. Burada da renkli kumlarımız var. Bak, <gasps> mavi kum. Bu mavi kum. Burada yeşil kumumuz var. Yeşil kum. Üçüncü rengimiz de pembe. Pembe kum. İlk başta mavi şekille başlayalım ve her kumdan bir tane boru yapalım. İlk başta mavi kumumuzu buraya dökelim. Şimdi kumu bu şeklin içine dolduralım. Mavi şekil ve mavi kum. Mavi boruyu yaptık. Şimdi de pembe kumu boşaltalım. Şimdi de mavi şeklimize pembe kumumuzu koyalım. Şimdi de yeşil kumla şekil yapalım. Yeşil şeklimiz de hazır. Şimdi birinci borumuz mavi, ikinci borumuz pembe, üçüncü borumuz da yeşil boru. Şimdi turuncu şeklimizi alalım ve mavi kumla mavi boru yapalım. Yeşil boruyu ilave edelim ve pembe boruyu ilave edelim. Şurada sarı şekilde bir tane boru hazır. Acaba hangi renk kum? Pembe. Düz bir boru yapalım. Onun için pembe kumu kullanalım. Borumuz birazdan hazır olacak. İşte hazır.
Wow, ne kadar çok şekil yapmışız. Hepsi de boru bunların. Hadi gel hepsini birleştirelim şimdi. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bitirmemize az kaldı. Hadi gel yardım et. Mavi boru buraya. Pembe boru buraya. Yeşil buraya. Ve son pembe borumuzu da ağaca bağladık. Gördün mü? Ağacımızın sulama sistemi tamam. Su bu havuzdan geliyor. Burada vanamız var. Bunu çeviriyoruz. Ve başladı ağaca gitmeye. Şimdi ağacımız sulandığı için meyve vermeye başlayacak. <gasps> Gördün mü? Meyveler oluşmaya başladı. Gördün mü? Bütün meyveler büyümüş. Borulara yaparken kırmızı şekil, mavi şekil, turuncu şekil ve sarı şekil kullandık. Borulamamız bitti. Ağacımız su içiyor, meyve veriyor. Ve biz seninle bir sonraki videoda görüşürüz. İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Benim kum havuzuma hoş geldin. Aa, burada bir tane puzzle var. Hadi gel beraber toplayalım. Acaba bu nasıl bir şekil? Aa, bu bir kamyon şekliymiş. Hadi beraber bu kamyonu toplayalım. Bence ilk başta böyle koymalıyız. Sonra bunları üstüne. Haydi baştan toplayalım.
Uh-oh.
Gene bir hata var sanki. Haydi baştan deneyelim.
Gördün mü? Kamyonu topladık. Bak. Aynısı oldu. Haydi şimdi seninle bir lokomotif, bir de dinozor yapalım. İşte kum havuzuna geldik. Şimdi ilk başta dinozoru yapalım. Dinozorumuzu yaptık. Şimdi ters çevirelim. Şimdi de lokomotifi yapalım. Şimdi de bu şekli ters çevirelim. Wow, çok güzel bir lokomotif. Lokomotif, dinozor ve kamyon. Şimdi şekilleri kenara koyalım ve dinozorla lokomotiften de puzzle yapalım. Şimdi dinozorumuzdan puzzle oldu. Lokomotifle de puzzle yapıyoruz. Şimdi lokomotifi de çevirelim, karıştıralım. Acaba lokomotifle dinozoru birleştirirsek ne çıkar ortaya? Deneyelim mi?
Uh-oh.
Çok komik bir şekil oldu bence. Sence de öyle değil mi? Haydi şimdi lokomotifi eski haline getirelim. İşte oldu. Şimdi de dinozoru da eski haline getirelim. Ay, bir hata var. Baştan yapalım. Böyle mi? Hayır. Böyle. Evet, oldu. Haydi şimdi üçünü birden karıştıralım.
Bunu nasıl yapacağız? İlk başta lokomotifi topluyorum. Lokomotif hazır. Şimdi dinozorla kamyonu bir arada toplayacağım. Dinozorun tekerlekleri olacak. Vın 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 dinozor. Dinozoru böyle alalım ve son olarak kamyonumuzu toplayalım. Acaba bunlar nerenin? Böyle olabilir. Böyle mi? Hayır. Böyle olabilir mi? Evet, bunun yeri burası. Bizim dört parçamız kaldı. Bir, iki, üç, dört. Hadi onları da yerine koyalım. Bu şekilde kamyonun kasasını tamamlayalım. Böyle de şoför kabinini. Ve kamyonumuz tamam. Şimdi bizim üç şeklimiz var. Bir lokomotif, iki dinozor, üç kamyon. Ben bugün çok eğlendim. Sen de bizimle kum havuzunda eğlendin mi? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.